Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda size yeni almış olduğum Media Player ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, birçoğumuzun televizyonu akıllı değil. Çoğunda smart özelliği yok. Eski tip L C D televizyonlar kullanıyoruz. İkinci evimizdeki ikinci televizyonumuz akıllı smart özelliğe sahip olmadığı için onu istediğimiz gibi tam kapasiteli kullanamıyoruz. Bu yüzden de bir adet media player'e ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. on bir on bir indirimlerinde AliExpress üzerinden altmış dört kaydedilebilir hafızası olan dört gigabayt da RAM'e sahip olan altı K diye geçen bir media player beğenip sipariş ettim. Bugün kargodan geldi arkadaşlar. Fiyatı yaklaşık ödediğim miktar dört yüz elli T L. E, vergisi de yaklaşık kırk beş T L çıktı arkadaşlar. Böyle bir cihazı buradan almaya kalksanız büyük ihtimalle yedi yüz bin T L civarına denk gelecektir. Şimdi birlikte açalım arkadaşlar. Bir adet H D M I kablosu çıkıyor içinden. Bu cihazımızın kendisi. Şöyle birazdan tanıtacağım. Kutudan bir kullanım kitapçığı. Klavye özellikle olandan aldım. Şöyle bir çok da kaliteli değil ama bir klavyesi var arkadaşlar. İşimizi görür. Air Mouse olarak seçtim ben bunu. Air Mouse özellikle aldım. Evet, kumandası şık. İçinden bir ses geliyor. Bu nedir? Oo, güzel. Alıcısı da burada arkadaşlar. Bunu bilmiyordum. Ben direkt görür diye zannediyordum ama evet, bir U S B dongle'ı var. Şimdi kumanda güzel arkadaşlar. Üst kısmı dokunma yeri çok da böyle hoş yani. Şöyle şu hareketlerle sanırım mouse'u istediğimiz yere yönlendireceğiz diye düşünüyorum. Birazdan televizyonda buna bakacağız. Air Mouse'un kullanım kitapçığı, bir tane manuel ve bir tane de adaptör. Cihazımızın giriş çıkış özelliklerine bakalım. Görüntüsü güzel arkadaşlar. Hoş duruyor. İnşallah ön tarafı burası değildir diyecektim ama galiba burası. Yazı böyle duruyorsa hani burasıdır. Kablolar yanda kalacak. Yani şöyle tam tersi olsaydı şurada ön yüz daha hoş olurdu. Bir tane I R alıcısı var arkadaşlar. Eğer ki I R alıcısı takacaksak diğer bir kumandası var. O kumandayı satın alırsak sanırım I R'la birlikte geliyor. Biz hava mouse aldığımız için bunu kullanacağız. H D M I çıkışımız, Ethernet girişimiz, ses çıkışımız, optik enerji girişimiz, O T G dediği buradan data yüklenebiliyor. Servis bağlantısı gibi bir şey. Bir, iki adet U S B girişimiz, bir de T F T kart girişimiz mevcut. Şu U S B alıcımızı şimdilik yerine takalım kalsın. Biraz zor geçiyor. Neyse, taktık. Şöyle manuellerinden de Bahsettiğim kumanda bu arkadaşlar. Eski tip kumanda. Bunu aldığımızda büyük ihtimalle bir de yanında I R alıcısı veriyor. Ee, içerisinde Android'de bulunan bütün özellikler neredeyse var arkadaşlar. Play Store'umuzda dahil olmak üzere. Netflix var. Bunun dışında sistem özelliklerini zaten söylemiştim. altı K diyor. I P T V desteğinin mevcut olduğunu söylüyor. H iki yüz altmış beş ve H iki yüz altmış dört ve M P E G iki destekliyor. Diğer alt kodekleri de destekliyor. Fotoğraf olarak JPEG, B M P, P N G, GIF olarak destekliyor. A C üç D T S desteklerinin de olduğunu söylüyor. Tabii ne kadar doğru ona bakacağız. U S B girişlerimiz iki amper beş volt çıkışa sahip diyor. Bunun dışında teknik olarak şuradaki özellikler demin saydığım özelliklerin aynısı. Burada çok bir şey yok. Kurulum kısmını anlatıyor. Bunu zaten ekrana bağladığımızda göreceğiz. Klavyesi de böyle bir şey arkadaşlar. Evet, hiç yoktan çok yer kaplamaz. Oo, klavyenin de bir vericisi var arkadaşlar. Ve bütün U S B'leri doldurduk. Buna bir tane U S B çoklayıcı almak gerekir yakında. Şunun üzerine de bir ibare düşelim. Klavye olduğu belli olsun. Karışmasın. Evet. Şimdi takabiliriz. Biraz zor giriyor ama olsun. İkisinin de kablosuz alıcılarını yerleştirdik. İki adet küçük pille çalışıyor. Plastikleri çok kaliteli mi? Yani idare eder arkadaşlar ama tuşların basımı güzel. On off tuşunun oluşu güzel. U S B girişi var. Acaba buradan şarj mı ediyor? Şarjlı pil takarsak bir bakalım. Size detaylıca bunu anlatmaya çalışıyorum ki arkadaşlar böyle bir cihaz alırsanız eksik yanlarını, artı yanlarını görürsünüz. Charging the battery diyor. Sadece A konfigürasyonunu yaparsanız diyor. Neymiş? Lityum battery versiyonu. This version built in the rechargeable lithium battery charge U S B line. Yani bunun içerisine lityum iyon batarya takarsak şarj edilebilir. O zaman buradaki şarjdan bunun şarjını sağlayabileceğiz arkadaşlar. Kumandama bakıyorum. Böyle bir özellik var mı? Yok. Bunda eski tip normal kullanacağız. Konfigürasyon iki yani B dediyse sadece normal bildiğimiz şarj edilemeyen, şarj fonksiyonu olmayan pilleri takarsanız bu şekilde kullanacaksınız. Eğer ki U S B kullanmak istiyorsak şarj edilebilir iki adet pil takmamız gerekiyor. Ayrıca Windows iki bin, Windows X P, Vista, eski versiyon, Linux, Fedora gibi işletim sistemleri üzerinde de kullanabilirsiniz diyor. Şimdi ürünümüzü televizyona bağlayıp görüntü kalitesine, hızına, içindeki programlara bir göz atalım arkadaşlar. H D M I kablomuzu televizyonumuza taktım. Şimdi cihazımıza takıyorum. Ethernet kablomuzu takıyorum ve enerji girişimizi taktım. Ana girişler arkaya geldi arkadaşlar. Biraz önce yanda diye düşündüm ama yanda olanlar sadece U S B'ler. Şu an boot ediyor. Televizyonumuzu bu arada açalım. H D M I moduna geçiyorum.
U T
Şimdi televizyonumuzu açtık. birde bağlı şu an. Onu seçtim. Öncelikle kumandanın pillerini takacağım. Şimdilik normal şarjsız pil takıyorum. Şöyle ben de uzağa geleyim arkadaşlar. Hassas hareket ediyor arkadaşlar. Şöyle henüz daha Google Play yüklemedim. Direkt YouTube'u açıyorum. Hem hızını da görmüş oluruz. Şöyle. Görüntü kalitesi çok iyi. Özellikle hava mouse'a çok bayıldım. Bayağı güzel arkadaşlar. Sayfa yukarı aşağı tuşumuz mevcut. Ses kısma tuşumuz. Sesli komut var. Yazdığımızı silmek, alt menüleri açmak için bir tuşumuz ve ana ekrana dönmek için bir tuşumuz var. Şöyle bastığımda otomatik olarak bulunduğunuz ana programın ekranına düşüyor. Bir daha bastığımda tamamıyla cihazın ana ekranına dönüyor. Uygulamaları içerisinde hazır neler yüklü? Tabii bunlar Çin'den alındığı için böyle bilmediğim şöyle T V Express, T V Meksika gibi yazılımlar mevcut. Bunları hep uğraşarak bakacağız, bulacağız. Miracast özelliği mevcut arkadaşlar. Yani telefonumuzu buraya aktarabiliyoruz. Şimdi telefonumla kayıt ettiğim için bunu yapamayacağım. Yine menü tuşuna, yani home tuşuna bastım. Ana ekranıma bir önceki kaldığımız yere döndük. Dosya menajerimiz. Dosya menajeri şunları gördüm. Bu hoşuma gitti. Ben evde kullanıyorum çünkü. Bir, biliyorsunuz bir önceki videolarımda N A S server kurmuştum. Şu an N A S server'ım gerçi kapalı. İzin istiyor burada, dosyalarla ilgili verdim. Eğer N A S açık olmuş olsaydı bu search ettiğinde benim N A S'ı buraya bulacaktı. Network'teki komşularımız, yani diğer aygıtları gösteriyor. Evet, benim yukarıdaki ana makinama bağlandı bile. Bakalım. Tabii şu an account isteyecek. Yukarıda şifreli giriş var. İptal dedim. bir bir benim modemim zaten. Yine ana ekrana dönüyorum. İsterseniz bir N A S server'da açayım. Onu da şu an çünkü merak ettim. Yani network üzerinden, e, film oynatmayı nasıl yapacak ona bir bakalım. Evet, N A S server'ımız açılana kadar klavyemizi de takalım arkadaşlar. Bunun da pillerini takalım. On off düğmesini açıyorum. Gerçekten o burada güzel. Bakın yine mouse'u istediğiniz yere götürüp çift tıkla onay verebiliyorsunuz. Yani her ikisi de güzel arkadaşlar. Hani günlük kullanımda şu hava mouse dediğimiz Air Mouse sanırım çok daha kullanışlı olacak. Şu an duruş pozisyonumdan dolayı tam hakim olamıyorum kumandaya. Şimdi N A S server'ım açılmıştır arkadaşlar.
Aktif olması için arkadaşlar şöyle bir defa basıyoruz. Zaten otomatik olarak aktif oluyor. Network File Server Search diyelim. Umarım sorunsuzca bulur. Bunu çoğu cihaz bulamıyor ama bu buldu. İşte bu benim N A S server'ım. Şurada dört terabaytın içinde filmlerimiz. Arkadaşlar gerçekten bu beni çok sevindirdi şu an. Gerçekten hızlı bir şekilde açabiliyor. Bakalım oynatma özelliği nasıl olacak? Yüksek kalitede bir film açtım. Sesini özellikle kıstım. Şu özellik ne demek? iki D üç D'ye çeviriyor. Bu altyazı ile alakalı olması lazım. Evet, buradan altyazı seçebiliyorsunuz. Şu işaret nedir? Evet, dil seçeneklerini bu işaretten çıkartabiliyorsunuz. Şu nedir? Eğer ki içerisinde birçok parçadan oluşuyorsa video, sadece tek bir parçayı oynatabilirsiniz veyahut da tümünü birden oynatabilirsiniz veya karışık şekilde oynatabilirsiniz. Yani bu müzik parçaları ise özellikle karışık bir şekilde de oynatabilirsiniz anlamına gelen bir işaret. Bunları da yeni öğrenmiş oluyoruz çünkü diğer şeylerde yoktu. Mouse tuşumuz var arkadaşlar. Mouse'un sağ tuşu tıkladığınızda geri atıyor. Görüntü kalitesi güzel. Açıkçası hani dört yüz liraya, dört yüz elli liraya alınmış bir cihaz bu kadar performans vereceğini düşünmüyordum. Kendi dosya yazılımının üzerinden network'e ulaşabilmesi, çok rahatlıkla istediğim cihaza bağlanması beni mutlu etti, öyle söyleyebilirim. Şimdi başka neyine bakalım arkadaşlar? Settings bölümüne bir bakalım. Çünkü hani çok fazla detay anlatacağım bir şey yok. Device. Buradan dil seçeneklerini Türkçe yapabilirsiniz. Ama gerek yok. Ben İngilizce devam etmek istiyorum. Her zaman Home tuşu bir üst menüye döndürüyor. Şöyle resetimiz var. Erişilebilirlik özellikleri, security dediği engellemeler, kısıtlamalar, güvenlikle alakalı yer, location bölgesel ayarlarınız, ekran koruyucunuz, storage dediği depolama alanlarımız. Gördüğünüz gibi ana memorimiz bu arkadaşlar. dört gigabayt şu an available size dediği üç nokta yirmi dokuz gigabayt. Bu da çok iyi. üç gigabayta yakın boş bir alan var demek anlamına geliyor. Geri kalan bir gigabayta yakınını kendi kullanıyor. Kalıcı belleğimiz, storage'ımız altmış dört gigabayt. Bu da güzel. Home tuşuyla geri geldim. Ses ayarlarımız burada. Giriş dediği sinyal girişleriyle alakalı. Display dediği görüntü ayarlarımız. Yani burada çok bir şey değiştireceğinizi düşünmüyorum. Çünkü standart ayarları yeterli olacaktır. Mouse'umuz, keyboard'umuz, dil seçeneğimiz, tarih. Burada da hakkında bölümü var arkadaşlar. Üzerindeki Android versiyonu on. Burada yapım numaraları mevcut. Android'in güvenlik patchlerinin, güvenlik yamalarının seviyesi ise en son beş Aralık iki bin on dokuzda güncellendiğini söylüyor. Bu arada güncelleme demişken buna güncelleme yapabiliyor muyuz? System Update diye bir şey var. Genelde Çin'den alınan cihazlar Update yapılamıyor arkadaşlar. En büyük handikapları veya eksi yanları bu. Neden diyeceksiniz? Adam bunu bir defa kompakt böyle bir ürün olarak tasarlıyor. Son haline, şekline getiriyor ve piyasaya sürüyor. Çok çok büyük bir problem olursa ancak o zaman bir update yaması gönderiyor. Ama onun dışında üreticinin yüklediği versiyon, güvenlik yamaları bizim işimizi görüyor. Daha pahalı bilindik marka medya player'lar aldığınızda biliyorsunuz belli aralıklarla güncellemeler, işte program iyileştirmeleri gibi update'ler sunuyor. Çin'den alınan bu şekilde olan cihazlarda ben update açıkçası şimdiye kadar hiç görmedim. Bu cihazlara benzer de eskiden de kaç model yine almıştım. Update yapamıyorsunuz. Kısaca onu söyleyeyim. Video oynatıcısı var. Kendi video oynatıcısı. Browser'ımıza bir bakalım. Şu ana kadar kullanıyorum. Siz de izliyorsunuz. Hani yavaş değil. İlk defa açtığım için hızlı bir şekilde açılıyor. Mesela sahibinde ne tıklayayım. Bakalım. Yani gerçekten tamam, benim internetim hızlı. Onda problem yok. Ama internet ne kadar hızlı olursa olsun bunu yönetecek olan cihaz hızlı değilse internet bir işe yaramıyor açıkçası. Burada bu cihaz gerçekten hızlı tepki veriyor. Yani beklenenden iyi, öyle söyleyebilirim. Şöyle bir gazeteyi açacağım. Şöyle mesela page up, page down tuşlarını kullanalım. Gördüğünüz gibi sayfaları daha hızlı bir şekilde atlatıp yenileyebiliyor. Başka bir yere gelelim. Bir geri diyorum. Yine ana sayfaya döndüm arkadaşlar. Dediğim gibi başta da söyledim arkadaşlar, bir televizyonumuz var. Mesela benim L G televizyonum var. Üzerinde smart özelliği yok. Yani bu televizyonu aldığımda ben iki bin on bir yılıydı. Yani iki bin on birden beri bu televizyonu kullanıyorum. E, akıllı özelliğe geçirmek için dünyanın parasını vermeye gerek yok. Çünkü ben televizyonumdan memnunum. Televizyonum gayet iyi arkadaşlar. E, bunu akıllıya çevirmek için de böyle bir medya player alarak değerlendirmek istedim. Açıkçası memnunum. Şu ana kadarki kullanımlarımdan memnunum. Evet, gördüğünüz gibi YouTube'u da web üzerinden açtım. Şeyi deneyeceğim. Diyelim ki buradayken kendi klavyesini. Yani şu gerçekten güzel bir özellik. Evet, kendi kanalımı tabii ki açacağım. Burada bakmak için. Şu şekilde sayfayı iki elle çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım hızı nasıl? Evet. Yani bu kumanda da kullanışlı arkadaşlar ama ben daha çok hava mouse'u sevdim. Hani hava mouse gerçekten kullanışlı. Elinizde istediğiniz yöne çevirerek çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, cihazla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar.
İşin özü, ben beğendim cihazı. Son olarak şunu da ekleyeyim. Buradan da Google Play Store'a giriyorsunuz. Ben şimdi bunu kayıt etmeyeceğim arkadaşlar. Şurada Sign In dediği yerden kullanıcı bilgilerinizi Gmail adresinizle şifrenizi yazıp telefonunuzda kullandığınız olabilir veya bunun için özel bir tane oluşturabilirsiniz televizyonunuz için. Buraya ekleyebilirsiniz. Ben genelde burada kendi Gmail account'umu kullanıyorum. Çünkü neden? Telefonumda, bilgisayarımda açtığım her türlü izlediğim videoyu daha sonra gelip burada YouTube'da devam edebiliyorum. O da benim için bir artı oluyor. Buraya account'unuzu ve şifrenizi yazıp ileri dediğinizde Google Play Store'da aktif olacak. Hızı iyi, kullanışı güzel. Kumandalarını beğendim. Her iki kumanda da çok hoş ama favorim Air Mouse oldu. Kullanımı daha bana kolay geldi. Bunda da tabii yazmak çok daha kolay. Tabii biraz daha keşfedeceğiz arkadaşlar. Tuşların yerlerini vesaireyi öğrenene kadar. Çünkü bütün tuşları neredeyse üzerine yerleştirmişler. Şurada bir fonksiyon tuşu var. Basarak diğer tuşları sanırım aktif hale getiriyoruz. Home tuşunu, End tuşunu. Şurada Ctrl Alt Delete var. Bunları aktif hale getiriyoruz. Yani bunu iyice öğreneceğiz. Ama şu hava mouse gerçekten hoşuma gitti. Siz hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Cihaz kaliteli. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Sizler de akılsız bir televizyonu akıllı hale çok kolay çevirebilirsiniz. Yurt dışından gelme süreleri yaklaşık bir hafta, minimum bir hafta, maksimum üç haftayı buluyor arkadaşlar. Bu dönem içerisinde gelebilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.